Evet, üleştirme sayı sıfatlarıyla devam ediyoruz. Üleştirme paylaştırmak demek. E, paylaştırma, bölüştürme anlatan sayı sıfatlarıdır. Kaçar sorusunun cevabıdır demiş. Onar yıl, yetmişer erik, bir milyonar lira. Şimdi burada ne yaptı? Yine arkadan bir isim geldi. Üleştirme sayı sıfatları ile ilgili bunu yazım kurallarında da anlatmıştık ama tekrar e, söyleyelim bunu. Üleştirme sayı sıfatları asla ve asla rakamla yazılmaz. Yazılırsa eğer bir yazım hatası olmuş olur. E, onar yıl derken bunu bu şekilde yazamayız. Onar yılı ne yapmam lazım? Yazıyla yazmam lazım. Dolayısıyla üleştirme sayı sıfatları ile ilgili bilmem, bilmem gereken aslında iki tane kural olmuş oldu bu sefer. Kesinlikle rakamla yazmıyorum. Yazıyla yazmak durumundayım. Rakamla yazarsam yazım kurallarını ihlal etmiş olurum. Onun haricinde yine her sıfatta olduğu gibi arkasından mutlak ve mutlak isim geldi. Şimdi sıfat tamlamaları, biliyorsunuz isim tamlamalarını görmüştük. İsim tamlamaları için kuralımız neydi? Bir şeyin bir kere tamlama olabilmesi için en az iki tane unsurun olması gerekirdi. Neden? Çünkü bir şeyi tamamlamanız için tek başına bir şeyi tamamlayamazsınız. Birden fazla bir öge olmak zorunda ki onu birbirine bağlayabilirsiniz. Dolayısıyla aslında iki tane unsurun birbirine bağlanması durumuydu bu. Dolayısıyla tamlamalarda kesinlikle ve kesinlikle iki tane unsur olmalı. İsim tamlamalarında her iki unsurda, hatırlayın, tamlayan ve tamlanan derdik buna. Hem tamlayanda hem de tamlananda özellik neydi? İsim tamlamalarında kendi içerisinde ayrıldığında her ikisinin de isim olması şartı vardı. Ama sıfat tamlamalarında böyle bir durum yok tabii ki. Birinin isimken birinin sıfat olması lazım. İsim tamlamalarında hem tamlayan hem tamlanan isimdi. Ayrıca kendi içerisinde kategorileri vardı. Neydi bu? Belirtili isim tamlaması vardı mesela, hatırlayın. Hem tamlayan hem de tamlanan ek alırdı. Mesela neydi? Ee, sınıfın kapısı. Her iki ögede isim ve her iki ögede ek almış oldu. Onun haricinde belirtisiz isim tamlaması vardı. Belirtisiz isim tamlaması demek ise tamlayanın ek almayıp tamlananın ek alması durumuydu. Yani mesela duvar saati, duvar isim, saati isim ama duvar ek almamış, saati derken tamlanan ek almış. Dolayısıyla duvar saati dediğimde belirtisiz bir isim tamlaması oldu. Eğer bunu duvarın saati deseydim bu sefer belirtili yapmış olacaktım. Niye? İki unsur da ek almış olduğu için. Bir de zincirleme isim tamlaması vardı. Zincirleme isim tamlamasında da olay şuydu. En az üç unsur olmalıydı. E sebep ne? Tamlama için iki tane yeterken zincirlemede neden üç tane? E iki tane olursa zaten ya belirtili ya belirtisiz olur ya da takısız olur. Dolayısıyla en az üç tane unsur olacak ki bir şeyleri arka arkaya sıralayabilir. Dolayısıyla zincirleme isim tamlamasının en önemli özelliği en az üç unsur olması, tüm unsurlarının isim olması durumuydu.
Bazen e, belirtili isim tamlamasında ya da belirtisiz isim tamlamasında araya ya da başa e, sıfat gelebilirdi. Mesela belirtisiz isim tamlamalarında genelde başa sıfat gelebilirken belirtili de genellikle ortaya sıfat gelebilirdi. Belirtisiz de nasıl mesela ucuz çocuk ayakkabısı. Çocuk ayakkabısı belirtisiz isim tamlaması iken başa ucuz sıfatı gelebilirdi. E, bunu zincirleme saymazdık. Niye? Çünkü e, başına sıfat aldığı için bir isim kalıbı olmazdı. Şimdi sıfat tamlamalarında olay şu. Bunu da neyle karıştırabiliriz demiştik. E, bunu da isim tamlamalarında aslında takısız isim tamlamasını anlatırken bunu sıfat tamlamasıyla karıştırmayın diye bir şey söylemiştim ben. Neden? Niye karışır bu? Bir kere belirsizle, belirtiliyle ya da zincirlemeyle sıfat tamlamasını karıştırmazsınız. Çünkü sebebi şu. Sıfat tamlaması ek almaz. Ne tamlayan ne de tamlanan ek alır. E, isim tamlamalarında da iki unsurun ek almadığı bir tamlama vardı. Her ne kadar bazı e, kitaplarda takısız isim tamlaması diye bir şey kabul edilmese de bazı kitaplarda böyle bir durum vardı. Takısız isim tamlamasında biz o yüzden karşımıza çıkar diye gösteriyordu. Şimdi takısız isim tamlamasında hep tamlayan da tamlanan da ek almadığı için belli bir özellik söylemiştik. Neydi bu özellik? Takısız isim tamlamasında bir kere her iki unsur isim olmalı. Şimdi her iki unsur isim oldu, tamam, ama ne özelliği olacak? Yani sıfat tamlamasından aslında ben e, takısızı nasıl ayırt edecektim? Eğer bir ham madde ilgisi kurarsa ya da bir benzerlik ilgisi kurarsa burada takısız vardır. Nedir mesela? Deri ceket. Ceketin ham maddesi ne? Deri. Ham madde ilgisi kurdu ve ek almadı. Dolayısıyla burada bir takısız isim tamlaması vardır. Ya da benzerlik ilgisi kurabilir. İnci diş. Dişi inciye benzetti. Dolayısıyla bir benzerlik ilgisi kurduğu için burada takısız isim tamlaması vardır diyebilirim. Sıfat tamlamalarında ise kesinlikle ve kesinlikle bir unsur sıfat olmalı. Bir sıfat ve bir adın oluşturduğu tamlamalara sıfat tamlaması denir. Yukarıda öğrendiğiniz bütün sıfat çeşitleriyle sıfat tamlaması kurabilirsiniz demiş. Aslında sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır diyebilir miyiz? E diyebiliriz. Çünkü bir şeyin sıfat olabilmesi için ne demiştik biz? Arkasından isim gelmesi demiştik. Eğer adlaşmış sıfat değilse ama. Adlaşmış sıfat diye bir konu da var. Oradaki isim yutuluyor. Adlaşmış sıfat değilse genel olarak sıfatın arkasından hep isim geleceğinden sıfatın olduğu yerde zaten bir tamlama mevcuttur. Niye? Arkadan isim geliyor. E zaten en az iki unsur var. Dolayısıyla bir tamlama kurmuş oluyor. Ama tekrar söylüyorum, adlaşmış sıfat değilse eğer. Nitelikli eleman. Nasıl eleman? Nitelikli. Dikkat et, bu bir niteleme sıfatı oldu zaten. Niye? Çünkü nasıl sorusuna cevap verdi. Üçüncü kat. Hangi kat? Üçüncü. Dikkat et.
Sayı. Bu bina, hangi bina? Bu bina. İşaret. Hangi öğrenci? Soru. Soru kelimesinin arkasında isim geldi. on puan. Kaç puan? on puan. Sayı sıfatı. Arkadan isim geldi. Kaçar sene? Yine ne yapmış oldu? Soru sormuş oldu. Arkadan isim geldi. Dolayısıyla sıfat tamlamasında bir unsur sıfatken diğeri isim olmalı. Pekiştirme sıfatları P R S M nasıl hatırlıyorduk? Prasam. Prasam'daki harfler aslında bizim pekiştirme sıfatlarımıza getirilen e, eklerdi. Ama onun haricinde bazen mımi ekiyle de yapılırdı. Mesela ekşi mi ekşi elma, tatlı mı tatlı çocuk ya da iki tane kelimenin tekrarıyla da yapılabilirdi. Burada onlardan bahsetmiş, ikilemelerle yapılabilir demiş. Mavi göz, masmavi göz, sarı saç, sapsarı saç, sağlam ayakkabı, sapasağlam ayakkabı. Yani çok sağlam, pekiştirmiş oldu. İri iri elmalar ya da ip iri elmalar, yani çok iri, haddinden fazla iri olan demek. Ne yapmış oldum yani? Bunu pekiştirmiş oldum. Şimdi sıfatlarda küçültme, niteleme sıfatlarının sonlarına eklenen c, cık cık, ımsı imsi, imtırak ekleriyle onların anlamlarında küçültme, daraltma veya kısma yapar. Küçültüyor, daraltıyor. Yani illa küçültecek diye bir şey yok. Bazen anlamda daraltabilir. Bu ekleri alan sıfatlara küçültme sıfatları denir demiş. Küçük bir evleri vardı cümlesini vermiş. Küçük sıfat. Nasıl ev? Küçük ev. Niteledi onu çünkü. Ve kendinden sonra gelen ismin niteliğini belirtmektedir. Küçücük ev. Ne yaptım? Onu daha da küçük olduğunu söylemiş oldum. Cümlesinde cik eki almış küçücük sözcüğü de niteleme sıfatıdır. Buradaki küçücük sözcüğünde küçük sözcüğünden farkı eklendiği ismin anlamında bir küçültme yapmış olması. Ekmek ayvasının ekşimsi bir tadı var. Yani tam olarak ekşi değil, ekşiye benziyor. Dolayısıyla ne yaptı? Anlamı daraltmış oldu. Üzerinde mavimtırak bir ceket var. Nasıl ceket? Mavimtırak ceket. Niteliyor aslında onu. Ama mavimtırak derken ne oldu? Yani tam olarak mavi değil. Maviye çalan, maviye benzeyen demek. Masada kalınca bir kitap duruyor. Kitap isim. Nasıl kitap? Kalınca. Nitelemiş oldu. Niteleme sıfatı. Ama kalınca derken yani enikunu kalın. Çok kalın değil ama kalına yakın anlamında kullanıldı. Güzel araba, güzelce araba. Yeşil elma, yeşilimsi. Mavi çanta, mavimsi çanta. Yani tam olarak öyle olmayan demek. Kısa pantolon, kısacık pantolon. Küçücük masa, mavimsi çanta, sarımsı elma. Ne yaptım? Anlamı daralttım.
Sıfatlar cık cik cek cak, sı si, ımsı imsi, rek rak, ımtırak eklerini alarak azaltma ve küçültme, bazen de acıma anlamı katar. Bazen size der ki hangisinde anlam olarak farklı bir anlam kazandırmıştır. Aynı ekleri eklemiştir ama cümle öyle bir kurulmuştur ki size farklı bir anlam kazandırır. Büyükçe bir binadan sağa döneceksin. Yani aşağı yukarı büyük olan. İrice bir ağacın altına oturmuşlar. İri olan, iriye yakın olan. Çocuksu yüzüyle çocuğa benzer, çocuk gibi, çocuk gibi kalan demek istemiş. Çocuksu yüzüyle herkesi aldattı. Yemeğin ekşimsi bir tadı vardı. Tam ekşi değil ama tad olarak ekşiye benziyor. Mavimtırak bir arabayla uzaklaştılar. Maviye benzeyen. Ufacık adam herkesi aldattı. Yani ufacık adam derken beklenmedik bir hareket yaptı. Ondan öyle bir şey beklemiyorlardı demek ki. Ufacık adam herkesi aldattı derken yine onun etkisinde bir azaltma yapmış oldu. Şimdi altı çizili olan isimlere nasıl sorusunu sorun. Niye? Çünkü niteleme sıfatını bulduracak demek ki bize. İsme sorduğum nasıl sorusu bana niteleme sıfatını verirdi. Ela göz. Ela gözlü. Ne yaptı? İyelik eki aldı. Nasıl göz? Ela göz. Ne oldu o zaman buradaki ela? Niteleme sıfatı oldu. Sarı lale. Nasıl lale? Sarı. Rengini belirtti. Niteleme sıfatı. Yüksek tepeler. Nasıl tepeler? Yüksek. Tepelerin özelliği neymiş? Yüksek olması. Dolayısıyla yüksek burada ne olacak? Niteleme sıfatı. Kapanmaz eski yara derken eski yara. Nasıl yara? Eski. Dolayısıyla ne yaptı onu? Yine nitelemiş oldu. Büyük aşklar. Nasıl aşklar? Büyük. Dolayısıyla aşkı yine büyüklüğü bakımından nitelemiş oldu. Cümleleri inceleyin. Daha sonra eşleştirin demiş. Şimdi bu kalp seni unutur mu derken bu kalp. Ne yaptım? Kalbi işaret ettim. Dolayısıyla varlığı işaret ediyor. Birçok kişi, dikkat et, ne kadar kişinin olduğu belli değil. Kişi, kişinin sayısını tam olarak sana vermiyor. Dolayısıyla ne olacak? Varlığı tam olarak değil, yaklaşık olarak belirtiyor. Avukat Hande. Hande'nin ünvanı neymiş? Avukat olması ünvan belirtiyor. yirmi üç yaşına girdi derken varlığın sayısı. yirmi üç yaş, yaş isim. Kaç yıl sonra derken kaç yıl? Kaç burada soru? Arkasından isim geldiği için ne diyecek? Varlığı soru yoluyla belirtiyor.
Cümlelerde geçen sıfatları bulun demiş. Bütün sınıflar törene hazırlandı. Şimdi bütün sınıflar, bütünün ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ne kadar bir sayı belirttiğini bilmiyorum. Dolayısıyla burada bir belgisizlik ya da belirsizlik durumu var. C'de ne diyor? Varlığı belli belirsiz belirten sıfatlardır. Yani kısaca ne demek istemiş? Belgisiz sıfat. Bu kitabı daha önce okudum. Bu kitap ne yaptım? İşaret ettim. Kitabı işaret etti. Dolayısıyla varlığı işaret eden sıfatlar. Yarışmayı hangi okul kazandı? Hangi okul? Okul isim, hangi soru kelimesi. Dolayısıyla ne olacak? Varlığı soru yoluyla belirten sıfatlardır. Doktor Nihat hastasının yanına gitti. Doktor Nihat. Nihat'ın bir ünvanı var. Doktor olması. Dolayısıyla E olacak. Kitabı beş yıl içinde yazdı. beş yıl. Dolayısıyla bir sayı verdi. Ne yaptı yani? Varlığın sayısını belirten sıfatı kullandı. Bu konu kaçıncı sınıfları kapsıyor derken bu konu, dikkat et, işaret etti. Ama burada bir tane daha var. Kaçıncı sınıf derken soru sormuş oldu ve arkadan isim gelmiş oldu. Sınavda birkaç soruyu yapamadım. Birkaç soru. Ne oldu buradaki? Sayısını tam olarak bilmediğim için bir belgisizlik durumu oldu. Şu çocuğun halleri dikkat çekiyor. Şu çocuk. Ne yaptım? İşaret etmiş oldum. Dolayısıyla varlığı işaret yoluyla belirtmiş oldum. Osman Bey soru sordu. Osman Bey, bey, hanım, efendi, bunların hepsi bir ünvandır. Dolayısıyla varlığı ünvan yoluyla belirtir. Kirayı yüzde beş zam yaptı derken yüzde beş zam, zam isim, yüzde beş onun bir oranını belli etti. Dolayısıyla varlığın sayısını ne yapmış oldu? Belirtmiş oldu. Aşağıdaki soruları cümlelere göre cevaplayın demiş. Bu şarkılar beni sana anlatıyor. Şimdi bu şarkı neydi? İsme sorduğum hangi sorusu bana işaret sıfatını verirdi? Bu şarkı. Bu burada işaret etti. Neyi işaret etti? Şarkıyı işaret etti. Dolayısıyla şarkı burada isim. Hangi şarkı? Bu şarkı. Bu burada ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Öteki yol trafik için çok tehlikelidir. Hangi yol? Öteki. Ne yaptım? İşaret sıfatını buldum. Şu çocuk daha önce buraya geldi. Hangi çocuk? Şu çocuk. Ne yaptım yine? İşaret yoluyla onu belirtmiş oldum. O köy için çalışmalar başlatıldı. Hangi köy? O köy. Yine ne yaptım? İşaret ettim. Bana işaret sıfatını buldurdu. Mobilya için diğer mağazamıza bakalım. Diğer mağaza. Ne yapmış oldum? Onu yine işaret yoluyla belirtmiş oldum. Beriki Park. Ne yaptı yine? Hangi park? Beriki. Parkı tekrar işaret etmiş oldum. Dolayısıyla bu etkinlik bana neyi öğretti aslında? İşaret sıfatlarının nasıl bulunduğunu öğretti. Evet, bir sonraki videoda diğer etkinliğimizle devam edeceğiz.